Bugün on bir Haziran iki bin yirmi. Çorum'un saat on dokuz on beşteki hali. Göz gözü görmüyor. Çevre yolu tamamen toz bulutuyla, sisle çok kötü bir beş metrelerinizi görmek çok zor. Çevre yolunda rüzgardan, fırtınadan, rüzgardan ve fırtınadan ağaçlar yıkılacak, kırılacak gibi. beş metre, beş metrelerimizi görmek çok zor. Allah'ım afetten, afatlardan sakla ya Rabbi, koru ya Rabbi. İnanın araba içerisinde zor oturuyorum. Zor çekiyorum şu anda bu görüntüyü.